Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir 500 kupa yapacağız. Artı arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki kupa ligi bitti. Yani artık karakterlerin kupaları düşecek. Onun yerine bize yıldız puanı verecek. Hemen oyuna giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Acaba kaç tane verecek yıldız puanı? Çoğu karakterin 500 kupa üzeri olduğu için mesela bir 13 tane vardır herhalde. Yani bayağı bir çıkacağını düşünüyorum. Ve evet arkadaşlar, Daryl'dan direkten 70 tane çıktı. Yani bayağı iyi. Of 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 arkadaşlar. Oha! 550. 550 tane verdi şöyle. Bir dakika. Evet, annem az önce videoya girdi, onun için kestim. Şimdi sizinle beraber şu 9 düşman yok eti tamamlayacağım. Çünkü görevler gelmek üzere. Boxing Day'e giriyorum ve başlıyorum rushlamaya. Of, bayağı iyi bir takım geldi. İyi de ben bu takım karşısında ne yapayım? Hepsinin canı neredeyse yüksek. Bir tek Brock'u alabilirim bu takıma karşı. O Nita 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 abi. Nita Nita, öldürecektim ben seni. Sen benim nasıl söyleyeyim? Görev kaynağımdın. Ya ben bir daha Lou çıkarsa oynamam. Ben Lou çıkarsa oynamam. Lou'ya şu an gıcık oldum. Of of. Mortis fena oynuyor ya. Julius yani Lou attı. Abi ben daha bir gol attılar ama bir kill kesemedim. Hadi hadi ya. Nita. Nita Nita, seni öldüreyim. Evet arkadaşlar, görev bitti. Mission passed. Bu arada böyle görev yaparaktan bir kupa kazandırıyorum. Bu da iyi bir şey. Aha, March King YouTube gol attı. Tamam. Bir 482 kupa oldu, hem de görev tamamlandı. Bu sayede büyük kutumuzu açabileceğiz. Şimdi ama asıl sorun şu. Ben B ile çok iyi oynamama rağmen abi savaş topuna girdim.
Bu arada kısa bir video olacak, 8 dakikalık, onu da söylemiş olayım. Ama takımım çok iyi abi. Bir şeyli bir Colt of tadından geçilmez. Ama karşı takım da bayağı sağlam çıktı. Karşı takım bayağı sağlam. Of ya, Mike öldürmüş. <gasps> Eyvah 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 eyvah. Ya bari tam dibinde dursaydı ya. Galiba kupa kaybedeceğiz hissediyorum. Şöyle Shelly'e attım. Pas. Bu oyunda taktik şu. Eğer ki kim öndeyse ona pası atacaksınız. O hemen gol atacak. Çünkü hemen doğuyor adamlar. Hayır. Hayır ya ama. Hayır Mike, hayır, bunu yüzünü veremeyeceğim. Tamam. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Neyse. Şu anda 500... Oha, 1025 mi oldu? Ben şu anda istediğim iki kostümü alabilirim o zaman. Ama şu anda bir dakika. Yeni kostümler geldiyse... Allah Allah, bir dur ya. Yeni kostümler de 10.000'lik hepsi. Abi şu kaçakçı Penny'ye çok üzüldüm ya. Alamayacağım abi. Zaten buna da 3 gün kalmış. İsterseniz bir maç atalım hemen. Abi inşallah güzel bir şey. En nefret ettiğim ilk iki harita arasında bir şey vardı yani. Bu kadar şanssız olunmaz. Yalnız şu anda öyle kıskanıyorum ki iki kişinin de, oha 3 kişinin de Brawl Pass'i var abi ya. Hepsinin de Albay Rafs'ı var o zaman. Cep, senin ismin parıldıyor kimse ama fark etmiyor. Ya Max yasaklanmaz bu haritada. Max ne yapacak? İyi bari o da Crow'u yasakladı. <laughs> En kötü karakter yani. Burada oynanmaz ki zaten o. Ben Stu'yu alacağım tabii ki de. Stu'nun şu aksız çıksa aksesuarı çok sevineceğim.
Tamam, ben tam Stu'yu seçtim ya. Seçtim artık yani, ne yapacağım? Uf, adam Spike seçmiş, benim içimden geçer. Ben onu fark etmedim ki. Karşı takım full on. Bizim takım full ezik yani. <laughs> Arkadaşlar, yenildiğimizin resmi kuruluşu olarak iki maç atacağız. İki maç atacağız. Oha abi. Emz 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 Emz. En büyük düşmanlarımdan Emz. Hayır hayır, Nita Nita öldürme. So day ho day. Arkadaşlar, bu arada Emz'in anlamını bilmeyenler elektromanyetik zombi. İngilizce'de de elektromanyetik zombi olduğu için arkadaşlar şöyle ki hani şimdi elektromanyetik zombiye diye yazıldığı için orada da Emz diye geçiyor. Bunu da ben Lord Enzel'den öğrenmiştim. Adam eskiden ikide bir EMZ dediği için izlemiyordum. Şimdi Emz diye o diye izliyorum. <laughs> Emz'in ne suçu var abi ya? EMZ ne? Bu arada az kalsın ölüyordum. Biz kaybettik bir de. Üstüne üstünlük. Bence biz bunu alayını çıkarırız yani. Şu Spike falan gelmese ben bunu bir öldüreyim. En iyisi diyecektim ki öldüremedim. Şöyle ben de bir alevleyeyim şunu. Oha oha, adamın içinden <laughs> geçtik diyecektim. Yok, geçememişiz. Spike'ıma daldılar, üstüne ulti bastılar. Spike'ım o Spike'ım, Spike'ım o Spike'ım. Spike'ıma daldılar, üstüne stun ultisini attılar. Mermi kafama dank etti ya. Mermi kafama dank et, dank. Bu arada kısa bir video olacak dedim de uzun bir video oldu. Büyük ihtimal kaybedeceğiz bu arada. Oha, 12 ne? Oha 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 oha. Oha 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 oha. Hatta niye elliyorum ki, daha kısa sürsün maç yani, zaten kaybedeceğiz. Zaten kaybedeceğimiz için. Bu arada arkadaşlar 5. sınıfa giden varsa yorumlara yazsın. Ben 5. sınıfım. Abone olanların çoğu da 5. sınıftır. Çünkü 3-4 tane arkadaşım abone oldu kanala.
Tabii bir iki tane de tanımadığım kişi var mesela. Onlarla ben yani arkadaş oldum ama kim olduklarını da bilmiyorum. Ceb ya, ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun ya? Adamın Brawl Pass'i var, 4. seviye penisi var. Yuh. Yuh abi yuh. Cimriye bak ya. Sırf altın skin almak için galiba gidiyor. Karakterleri yükseltmiyor. Sen 10.000 kupaya zor ulaşırsın kardeş. Ellemiyorum. Öleceğiz zaten yani. Ne gerek var? Değil mi kule? İki kat daha hızlı atsaydı var ya, belki de elleyemezdi. Ben size söyleyeyim. <gasps> Yeter. %50'ye indirdiler tek atışta ya. Sonraki kuşatmaya 14 saniye kaldı ama biz daha bir civata toplayamadık. Bir civata ya. Abi oynadığım en kötü Brawl Stars sahnesi olabilir. Bu ne ya? Bir 500 kupa yapacağız falan dedim de. Bu video bittikten sonra ikincisini de atacağım. Çünkü ben bir yapamayacağım gibi görünüyor. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.